Merhaba. 2017 yılında kendime bir hedef koydum. Bu hedef her hafta bir kitap sunumu. Bu kitabın özetini sizlerle paylaşıyor olmak. Ve bu özet genel itibariyle çok uzun sürmeden 8 dakika, 9 dakikalık bir süre içerisinde paylaşıyor olacağım sizlerle. Bu hedefi verirken tabii ki çok fazla okuma alışkanlığını kazanmak, okumaya olan ilgimi artırmak ve tabii ki bütün herkesin de bu anlamda bir takiple bu konuda ilerlemesini istiyorum. Bu hafta özetleyeceğim kitap Stephen Covey'den Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı üzerine olacak. Stephen Covey bu kitabında başlarken der ki, eğer bu alışkanlıkları, 7 alışkanlığı kendinize kazandırabilirseniz her şekilde bütün başarıları, bütün istediklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bildiğiniz üzere bir alışkanlığın oluşabilmesi için bunun sürekli olarak tekrarlanması gerekmektedir. Süreklilik burada çok önemli. Bunu ise aralıksız olarak her gün yapabilmeniz gerekmektedir. Şimdi birinci alışkanlığı inceleyelim. Birinci alışkanlık proaktif olmak ve kişisel vizyon ilkesi. Eğer siz bir olaya verdiğiniz tepkiyle aslında her zaman değerlendirilirsiniz. Bu tepkiye verdiğimiz reaksiyon proaktif mi, reaktif mi? Buna göre aslında olaylara bakışınız, yorumlamanız baştan oluşmaktadır. Aslında bu bir düşünce boyutunda ilk etapta oluşmakta. Eğer olaylara, karşılaştığımız durumlara verdiğimiz tepki proaktif bir şekilde ise o olayı olumsuz bile olsa çözümleyebileceğinizi, yapabileceğinizi kendinize söylemeniz ve bunu başkalarına da ifade etmenizdir. Bu sizin bir düşünce şekliniz, bir iş yapı şekliniz olacak ve bu bir alışkanlık haline gelecektir. Ve siz istem dışı olarak her şeye bu tepkiyi vereceksiniz. Ancak eğer reaktif bir insan olduğumuzu varsayalım. Bu durumda ise bu vermiş olduğunuz tepkiyle bir alışkanlık olacak ve ben bunu yapamam, edemem, bu olmaz gibi sonuçlara gidecek ve bu da sizde bir alışkanlığa yol açacaktır. Onun için proaktif olmak, Yani aktif olup her şeyi yapabileceğinizi kendinize söylemek ve bunu yapmak birinci alışkanlık. İkinci alışkanlık, kişisel liderlik ilkesi, zihinsel olarak bir şeyin sonucunu görerek hareket etmek. Kısaca her şey başlarken aslında düşünceyle başlıyor. Düşünce boyutunda biz eğer olayın sonucunu görebilir ve düşünüp, imajine edip daha sonrasında kararımızı alıp buna göre hareket edersek çoğu zaman yanılmaktan, yanlış hareketler yapmaktan aslında kendimizi alıkoymuş olur ve kendimizi korumuş oluruz. Bu çok önemli. Eğer bir şeyin kararını verirken onun sonucunu görüp hareket edebilirsek çoğu şeyi aslında başarmış olacağız. Ama tez canlı davranıp bazen düşünmeden, bazen düşündüğümüzü düşünerek hareket edip sonuca gittiğimiz zamanlarda olmakta, ancak verimli, etkin sonuçlar alamamaktayız. Üçüncü alışkanlık ise kişisel yönetim ilkesiyle aslında biraz ilintili. İlk yapılacak şeyi ilk sıraya koy. Burada Covey aslında zaman yönetiminden bahsediyor. Zaman planlaması, zaman yönetimi. Zaman yönetimi çok önemli. Özellikle günümüzde zamanı yönetmek noktasında zorlanmaktayız. Dijital dünyanın bize sunmuş olduğu bir sürü alternatif bilgiler, alternatif oyunlar, alternatif bakış açısı bizi aslında zamandan çalmakta ve bir sürü planlamayı bunun üzerinden yaparken bulup kendimizi aslında bir sürü şey yapmadığımızın farkına varıyor olmamızı görebiliriz. Onun için ilk önce hedefimizi bileceğiz. Bizim hedefimiz ne? Bu dünyada veya bu yıl 2017'deki hedefimiz ne? Neyi hedefliyoruz? Neye varmak istiyoruz? Eğer bunu bilip her hafta, her gün bunun için bir şeyler yapabilirsek bu hedefe varmamız kaçınılmazdır. Bu hedefi yakalayabiliriz. Ancak her gün ve her hafta bu hedefe ilerlememiz gerekmekte. Ancak bazen acil olan şeyler karşımıza çıkabilmekte. Evet, bu acil şeyleri tabii ki yapacağız. Evet, ama bu acil olan şeylerin hayatımızda azalması için ne yapmamız gerektiğini de bulmamız gerekiyor. Neden bunlar karşımıza çıkıyor? Sürekli acil şeyler ve yapmamız gereken şeyleri ertelemek durumunda kalıyoruz. Bunun da aslında sebebi biziz. Biz oluşturuyoruz acil şeyleri. Bunları azaltabiliriz. Hayatı birazcık daha kontrol eder ve hedeflerimize doğru ilerlersek. Dördüncü ilke ise iletişimle ilgili aslında. İletişim ilkesiyle ilgili kazan kazan ilişkisi.
Eğer hayatta arkadaşlık ilişkilerimizde, iş ilişkimizde, özel ilişkimizde, kendi kendimize bile kazan kazan ilişkisi içerisinde hareket edebilirsek çoğu şeyi aslında başarabiliriz. Bu kısaca ne demek? Yani bir şey yaptığınızda karşıdaki de bundan bir şeyler kazanıyor olması gerekmekte. Sadece kendi çıkarınız, kendi egonuz, kendi şeyimizle hareket edersek, çıkarımızla hareket edersek burada bir sonuca varmamız mümkün değildir. Onun için herkesin veya karşımızdaki insanın veya canlının da bir yararına, onun da bir olumlu bir sonuç alabileceği bir şey yapmamız gerekmekte. O zaman bir başarı, o zaman bir iletişim doğacaktır. İletişim tek taraflı olamaz. Her iki taraf, herkes olabilmesi için herkesle iletişim kurarken herkesin yararına kendimizi buna göre organize etmemiz gerekmekte. Beşinci ilke ise yine iletişimle ilgili çok önemli bir ilke. Empati kurabilme. Empati kısaca aslında emotion, duygularla ifade edilebilir. Duyguların aslında öneminden bahsediyoruz burada. Karşıdaki kişinin yerine kendini koyabilme. Bu da çok önemli. İletişim için çok önemli bir başlangıç. Yani kısaca karşıdakini dinleyebilme. Dinleyebilme de çok önemli bir erdem ve bu erdemi kazanabilmek için sürekli bunu yapabilmek ve kendimizi aslında gözlemleyebilmemiz gerekiyor. Neler yapıyorum dinleme esnasında? Neden dinleyemiyorum? Tam odaklanamıyorum. Karşımdakinin söylediklerini anlamaya çalışırken onun kelimelerini, cümlelerini neden anlamlandıramıyorum? Neden kopuyorum aslında? Konsantrasyondan burada bahsediyoruz. Çünkü iyi bir dinleme, iyi bir konsantrasyonu gerektirir. Konsantrasyon da odaklanmayı gerektirir. Bu da zamanla kazanılabilecek olan bir alışkanlıktır. Bunu da edindiğimizde Covey'in belirtmiş olduğu 5. ilkeyi de tamamlamış olacağız. 6. ilke yaratıcılık ilkesi. Bu da sinerji, uyumla gelebilir. Eğer bir şeyler başarabilmek, bir şeyler yaratmak, bir şeyler oluşturmak istiyorsak uyumu, sinerjiyi oluşturmamız gerekiyor. Harmoni dediğimiz bir birliktelik oluşturabilirsek biz yeni şeyler oluşturabiliriz, yeni şeyler söyleyebiliriz, yeni şeyleri ortaya çıkarabiliriz. Bu da işte direkt uyumla ilintili. Burada karşıdakinin düşüncelerini anlayabilmek bunun için çok önemli. Bir önceki ilkeyle, empati ilkesiyle aslında doğrudan bağlantılı. Ancak kendimizi karşıdaki insanlarla birlikte bir birlikte görebilmek, onu anlayabilmek, sevebilmek burada çok önemli bir ilke olarak karşımızda durmakta, bir alışkanlık olarak durmakta. Yedinci ve çok önemli ilke. Bütün bu saymış olduğum 6 ilkeyi de aslında yapabilmemiz için gerekli olan önemli ilkelerden birisi de biri olarak görüyor Covey aslında testereyi bilemek. Yani körelmesini engellemek, önlemek. Testereyi nasıl engelleyeceğiz körelmesini? Burada aslında kendimizden bahsediyor. İnsan nasıl körelmeden canlı bir şekilde, burada canlılıktan bahsediyor aynı zamanda, nasıl kalabilir? Bunun aslında üç yolundan bahsediyor. Fiziksel olarak, mental olarak yani zihinsel olarak ve ruhsal olarak eğer kendimizi yenilemeyi başarabilirsek, her gün ve her hafta, her yıl bir şekilde kendimizi yenileyebilirsek, düşmekten, yorulmaktan ve tembellikten aslında uzaklaşıp her zaman canlı, pozitif ve enerjik olarak enerjiyi burada aslında vurgulayacağım, kalabiliriz. Bunu ise nasıl yapacağız? Fiziksel olarak yediklerimiz çok önemli. Yedikleriniz sizsiniz derler. Doğrudur. Onun için yediklerinize, içtiklerimize dikkat edeceğiz. Diğeri spor yapacağız, yürüyeceğiz, koşacağız. Tercih olarak bir spor yapıp kendimizi bedensel olarak canlı tutmamız gerekmekte. Ve diğer konu zihinsel olarak neler yapacağız? Okumamız gerekiyor ve bunu kendi şahsım olarak her gün okuyarak, her hafta bir kitap bitirme hedefiyle aslında bunu gerçekleştirmeye çalışıyor olacağım, çalışıyorum. Artı okuduklarımızı yazarak ve anlatarak yaşamamız gerekmekte. Bunu da çok önemsiyor ve canlılık için çok önemli bir aktivite olarak görüyorum. Diğer bir çalışmada Covey ruhsal olarak da kendimizi yenilememizden bahsetmekte. Ruhsal olarak nasıl yenileceğiz? Müzik dinleyebiliriz, meditasyon yapabiliriz, kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan şeylerle uğraşıyor olabiliriz, doğaya çıkabiliriz, doğada gezinebiliriz. Bunun gibi kendimizi canlı ve mutlu hissettiğimiz yerlerde bulunarak kendimizi yenileyebiliriz. Evet, bu 7 alışkanlık, 7 güzel alışkanlığı edindiğimizde etkili bir insan olup aslında bunlarla birlikte çoğu şeyi değiştirebilir. Çoğu şeyin ilk başlangıcını, kıvılcımını yapmış olup ve mükemmel insan olma yolunda ilerlemiş olacağız. Bunu gerçekleştirebiliriz. Bu hafta Stephen Covey'den etkili insanların 7 alışkanlığını, özetini sizlere sunmuş oldum. Haftaya görüşmek üzere. Herkese hoş kalın diyor. Esen kalın. Görüşmek üzere.